Şimdi siz HDP'lilerin yerel HDP seçimde mi? E tabii ki HDP'nin seçmeninin yerel seçimde oyunu alacaksınız. HDP'li seçmenlerin katkısıyla seçilen büyükşehir belediye başkanlıklarının dağıttığı dairelerin daire başkanları olacaksınız. Genel müdürleri olacaksınız. Yakın çevreniz büyükşehir belediyelerinden ihaleler alacak. Tek tek biliyorum bana söyletmesinler. Konuşturmasınlar. İyi, iyi partiler beni. mi? E tabii ki canım HDP'lerin verdiği oylarla, onların verdiği katkıyla belediye başkanları seçilecek. O belediye başkanlıklarının dairelerinde daire başkanlarınız oturacak, genel müdürleriniz olacak. İhaleler alınacak. E ondan sonra da diyeceksiniz ki efendim biz HDP'yi meşru saymıyoruz. HDP'yi meşru saymıyorsan kardeşim, o zaman HDP'lilerin verdiği katkıyla seçilen belediyelerde daire başkanlığı da yapmayacaksın, genel müdürlüğü de kabul etmeyeceksin. Bu nasıl bir siyasi tavırdır?